Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. Suriye Demokratik Güçleri dün akşam saatlerinde, yerel saatle 20'de terör örgütü IŞİD'e karşı kapsamlı bir operasyon başlattı. Güvenliği güçlendirme adı verilen operasyon Deyrizor'da başladı, bölgeye adım adım yayıldı. Haseke'de, Haseke'ye bağlı Şeddadi ve Hol kasabalarında sokağa çıkma yasağı da ilan edildi. Haseke'deki sokağa çıkma yasağı akşam saatlerinde kaldırıldı. Epey bir süredir terör örgütü IŞİD Rojava'da bir takım saldırılarda bulunuyordu. Uyuyan hücreleri aracılığıyla güvenliği tehdit eden SDG'lilerin, halkın can güvenliğini tehdit eden eylemlerde bulunuyordu. SDG Basın İrtibat Merkezi'nin verdiği bilgilere göre IŞİD'ler son zamanlarda yüzün üzerinde terör eylemi gerçekleştirdiler. Aynı şekilde onlarla işbirliği içerisinde olan bazı güçler de içeride olay çıkarmak, fitne fesat yaymak, Araplarla Kürtler arasında bir çatışma yaratmak için bir takım uğursuz faaliyetlerde bulunuyorlar. Bunlara dönük olarak da öyle zannediyorum SDG'nin, özerk yönetimin önceden almış olduğu duyumlar sayesinde bir ön alma, bunlara dönük olarak bunlar harekete geçmeden harekete geçme gibi bir stratejisi söz konusu SDG'nin. SDG Basın İrtibat Merkezi'nin verdiği bilgilere göre dünden bu yana sürdürülen operasyonlarda gözaltına alınanlar var. Saldırılarda bulunan, operasyon timlerine saldırılarda bulunan 3 kişi hayatını kaybetti. Bir çatışmada yaşandığı anlaşılıyor. Operasyonlar sürüyor. Aynı şekilde hem Deyrizor'da hem Tabka'da hem de genel olarak Rojava'da bir olağanüstü hal durumu var gibi. Çünkü dediğim gibi tehdit var. SDG'nin açıkladığı, özerk yönetimin açıkladığı IŞİD faaliyetleri ve IŞİD'le bağlantılı bir takım güçler ki bu güçler Rusya'nın, İran'ın, Esad rejiminin ve Türkiye'nin teşvik ettiği, desteklediği, yönlendirdiği güçler. Aslında Rusya, Türkiye, Esad üçgeninde bir takım Rojava'da olaylar çıkarıp dış müdahaleyi gerekli kılacak bir ortam hazırlamak gibi bir çabadan da söz etmek mümkün. Bunun için de öyle zannediyorum bazı SDG içerisindeki Arap güçlerle de bir takım dirsek temasları olmuş olabilir. Çünkü SDG'nin verdiği bilgilere göre SDG ile beraber de hareket eden bazı kesimleri bu işlerin içine çekme gibi bir takım planlar var. Sonuç olarak şöyle, SDG bir operasyon başlattı. Güvenliği güçlendirme operasyonu. Operasyonun ne kadar süreceği belli değil ama kapsama alanı çok geniş. Dediğim gibi bazı yerlerde sokağa çıkma yasakları ilan edildi. Sonra Haseki'deki sokağa çıkma yasağı kaldırıldı. Hol kampında IŞİD'lerin kalmış olduğu cezaevlerinin etrafında da önemli ölçüde güvenlik önlemleri arttırıldı. Çünkü kamplarda kalan IŞİD'liler, cezaevinde kalan IŞİD'liler bazı güçler tarafından kullanmak, yeniden harekete geçirilmek isteniyor. Geçmişte bu tür olaylar yaşandı biliyorsunuz. Haseki'de cezaevinde IŞİD'ler isyan ettiler. Orada da 120'ye yakın SDG'li hayatını kaybetmişti. O isyanın bastırılması da çok şiddetli olmuştu. Çok sıkıntılı günler geçirmişti Rojava. Geçenlerde aslında IŞİD karşıtı koalisyonun komutanı da açıklama yaptı. Dedi ki cezaevlerindeki IŞİD'liler ve kamplarda kalan IŞİD'liler her an patlamaya hazır saatli bomba gibiler. Dolayısıyla bu sorunun çözülmesi lazım. Ülkelere çağrı yaptı, IŞİD'leri alın filan diye. Fakat anlaşıldığı kadarıyla terör örgütü IŞİD üyesi olan vatandaşlarını ülkeler, bazı ülkeler almak istemiyor, ayak sürüyorlar. IŞİD'liler Rojava'da sorun olmaya, Kürtlerin enerjilerini emmeye devam ediyorlar. Böyle bir sıkıntılı süreç var. SDG'nin dün başlattığı operasyonun sonuçları ne zaman açıklanır, nasıl sonuçlanır onu da beklemek gerekecek. Bugün bir önemli haber yine Irak'tan geldi. Daha doğrusu İran bir açıklama yaptı. İranlar biliyorsunuz geçenlerde Bağdat ve Erbil yönetimine Rojhelatlı Kürt Partilerinin, Komela'nın, İran KDP peşmergelerinin ve PAK'ın, Özgürlük Partisi'nin güçlerinin silahsızlandırılması için Eylül ayına kadar Bağdat'a ve Erbil'e süre verdiğini söylemişti. Bundan birkaç hafta önce de İranlı yetkililer, Dışişleri Bakanlığı temsilcileri Birleşmiş Milletler'le konuyu görüşmüşlerdi. Bugün İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Nasır Kenani yeni bir açıklama yaptı. Dedi ki, Birleşmiş Milletler'le yeniden görüştük. Bağdat'a ve Erbil'e verdiğimiz süreyi uzatmayacağız. 19 Eylül sondur. 19 Eylül'e kadar buradaki güçlerin silahsızlandırılmasını ve Irak dışına çıkarılmasını bekliyoruz dedi. İranlar geçmişte de biliyorsunuz halkın mücahitleriyle ilgili de Irak'la böyle bir proje yürütmüşlerdi. Halkın Mücahitleri Örgütü Irak'ta silahsızlandırılmış, kampları kuşatılmış, silahsızlandırılmış, daha sonra ülke dışına çıkarılmıştı. Şimdi İranlar aynı prosedürü Rojhelatlı Kürt partileri için Erbil'de, Süleymaniye'de, o bölgelerde yaşayan peşmerge güçleri için istiyorlar. Rojhelatlı peşmerge güçleri için. Eğer bunu yapmazsanız saldıracağız diyorlar. Geçmişte de bunların karargahlarına, Kürt güçlerinin karargahlarına füze saldırıları yapmışlardı. Dronlarla saldırılar yapmışlardı. Hayatını kaybeden siviller ve peşmergeler olmuştu.
İranlılar tehditlerine devam ediyorlar. Ayın 19'una kadar süresi var Irak'ın. Bağdat yönetimi, Erbil yönetimi bu taleplerimizi karşılamazsa Birleşmiş Milletler'e yeniden müracaat ettik. Gerekeni yapacağız diyor. Gereken de işgaldir, saldırıdır. Tabii bu aynı zamanda Türkiye için de bir fırsat oluyor. Aslında Türkiye ile İran bu konuda paslaşarak çalışıyorlar. Çünkü İran'ın KDP'den istediği, YNK'den istediği, daha doğrusu Güney hükümetinden ve Bağdat hükümetinden istediği şeyin aynısını Türkiye'de PKK için istiyor Irak'tan ve Erbil'den. İranlılar bu güçleri silahsızlandırın, çıkarın diyor Rojhelatlı Doğu Kürdistanlı peşmergeler için. Türkiye'de aynısını daha geçenlerde Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla ifade etti. PKK'ya karşı ortak harekete geçelim. PKK'yı ortadan kaldırmak için birlikte hareket edelim diyorlar ve Iraklılardan aslında Türkiye'nin de talebi yine bu Halkın Mücahitleri Örgütü benzeri bir çözüm ama bu çok mümkün görünmüyor. Ancak şu, İranlılar Doğu Kürdistan'dan gelmiş, Güney Kürdistan'a sığınmış, oradaki İran KDP, Komela ve PAK'ın güçlerini silahsızlandırmak ve oradan çıkarmak istiyorlar. Türkiye'de PKK'ya karşı Irak'tan ve Erbil'den ortak operasyon talep ediyor. İran bir yandan, Türkiye bir yandan Güney Kürdistan'ı kuşatmaya almış. Kuzey Kürdistan'daki sorun, Doğu Kürdistan'daki sorun, oradaki sorunun çözümü bir kenara bırakılmış. Sadece oradaki güçlerin varlığı, Güney Kürdistan'daki PKK'lilerin varlığı Türkiye için bir bahane, bir gerekçe. Rojhelatlı peşmergelerin varlığı da İran için bir gerekçe, bir bahane olarak kullanılıyor. Ve Güney Kürdistan üzerindeki baskı artırılıyor. İran'ın harekete geçeceğini söylediği tarihe az bir süre kaldı. 3 hafta kadar bir zaman var 19 Eylül'e. Irak'ın bu konuda İran'a karşı çıkacağını, tepki göstereceğini sanmıyorum. Irak zaten Türkiye'nin saldırılarına da, işgal girişimlerine de pek ses vermiyor. Dolayısıyla Güney Kürdistan böyle bir tehdit altında, bir yandan İran, bir yandan Türkiye'nin tehdidi altında. Bakalım 19 Eylül'de neler olacak? Ağır bir süreç Kürtleri bekliyor. Hem Güney Kürdistan'da hem Rojava'da. Çünkü Rojava ile ilgili de dediğim gibi bu iç güvenlikle ilgili sıkıntılar, sorunlar var ama esas olarak Türkiye'nin Rusya ile bu konuda bir takım pazarlıkları da var. İşte Erdoğan önümüzdeki hafta tekrar Rusya'ya gidiyor. Bugün aslında Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova açıkladı. Hakan Fidan gidiyor öncesinden. Hakan Fidan Türk Dışişleri Bakanı, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'la görüşecek. Ondan sonra da haftaya 8 Eylül'de Erdoğan gidecek, Putin'le görüşecek. Normalde Ağustos'ta Putin'in gelmesi bekleniyordu. Erdoğan da bunu bir cuma namazı çıkışı sonrası duyurmuştu. İnşallah Putin Ağustos ayı içerisinde gelecek, bekliyoruz demişti. Ama Putin'le ilgili olarak Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde açılmış bir dava var. Ukrayna Savaşı nedeniyle bu yüzden Putin Afrika'ya da gidemedi. Afrika'da tutuklanma riski vardı. Afrika'daki BRICS zirvesine Putin gitmedi. Lavrov'u gönderdi. Ama Türkiye Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin taraftarı bir ülke olmadığı için, oradaki anlaşmaları imzalamadığı için Türkiye'nin böyle bir yükümlülüğü yok. Buna rağmen ama Putin gitmedi. Erdoğan gidiyor. Erdoğan'la önümüzdeki hafta yeniden görüşecekler. Erdoğan'ın, Türkiye'nin temel hedefi Rojava, Rojava'nın özerk yönetimi, orada yeni işgal bölgeleri ki saldırılar devam ediyor. Bugün de Münbiç'te çok ağır silahlarla güçlü saldırılar yapıldı. Türkiye ile Rusya arasında Suriye önemli bir başlık, Rojava önemli bir başlık. Ancak aynı şekilde Libya'daki son gelişmeler de özellikle Wagner'le ilgili krizden sonra önemli bir konu. Türklerle Ruslar Suriye'de ve Libya'da hem karşı karşıya ayrı karşı cephelerde faaliyet gösteriyorlar hem de el altında birbirleriyle uzlaşıyorlar. Suriye'de de öyle, Libya'da da öyle. Putin Wagner lideri Prigojin'in öldürülmesinden sonra Wagner'le ilgili bir kararname yayınladı. Wagner'leri Rusya'ya bağlılık yemini etmeye davet etti. Bir de oradaki güçlerini geri çekiyorlar. Suriye'deki ve Libya'daki güçlerini. Zannedersem onları Rus ordusuna entegre ederek ya da yeni Rus birlikleri onların yerine gönderecekler. Bütün bunlar işte Suriye'de ve Libya'da hem karşıt hem işbirliği içinde olduğu Türkiye ile birlikte koordine ediyorlar. Aslında kamuoyu önünde karşıt görünüyorlar, karşı kamplarda gibi ama aynı kampın insanları gibi, aynı blokun ülkeleri gibi hareket ediyorlar Türkiye ve Rusya, Erdoğan ve Putin. Erdoğan'ın bu görüşmesi de önemli. Bakalım Putin'e yapacağı görüşmeden ne tür sonuçlar çıkacak, onları da takip edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Milley'nin Ürdün'deki gazeteye verdiği demeçin yankıları da devam ediyor. Aslında o röportaj çok kapsamlı, Al-Mamlaka'ya verdiği söyleşi Amerikan Genelkurmay Başkanı'nın. Orada İran'la ilgili çok önemli tespitleri var. Amerikan Genelkurmay Başkanı Milley diyor ki her ne olursa olsun asla Amerika Birleşik Devletleri İran'ın nükleer bir silah sahibi olmasına izin vermez diyor. Vermeyecek diyor. İran atom bombası yapamayacak diyor. Nükleer bir silaha sahip olamayacak diyor. Amerika Birleşik Devletleri buna izin vermeyecek diyor. Çok kesin, çok katı konuşuyor. İranlılarla Amerikalılar arasında bir görüşme trafiği var. O zaman zaman basına da yansıyor. Dün yine Suriye'den ve Ürdün'den bu konuda haberler geldi. Umman'da görüşüyorlar İranlı ve Amerikalı diplomatlar. Suriyelilerin verdiği bilgilere göre, onun da Türkiye tarafından Erdoğan'a yakın bir takım kalemler ve güvenlik uzmanları duyurdu. Suriye'de bu görüşmelere katılıyor. Amerika ile İran arasındaki görüşmelere normal, çünkü Suriye'yi de muhtemelen konuşuyorlardır.
Ancak Esad'ın danışmanlarından birinin verdiği bilgiye göre Suriye ile ve Amerika ile sürdürülen görüşmeler İran'ın sonuç vermiyor. Amerika Birleşik Devletleri hem İran'la hem Suriye ile görüşmelerinden sonuç almıyor. Bu yüzden de sahadaki hareketlilik artıyor. Askeri güç yığma, askerlerin konuşlandırılması, askeri takviyeler bu nedenle devam ediyor ve dolayısıyla bölgede kriz bekleniyor. Ancak en yakın kriz, yani Türkiye'nin sürdürdüğü savaşın dışında, saldırıların dışında İran'ın bugünkü açıklamalarıyla alakalı gibi görünüyor. İran 19 Eylül'den sonra Güney Kürdistan'a dönük yeni bir saldırı dalgası başlatabilir. Türkiye zaten orada işgal gücü ve her an saldırılar var. Dün yine Pecvin'de iki bölgeye iki ayrı saldırıda bulundu. Bir seyir halindeki araca, bir de bir köye Rojnews'in verdiği habere göre saldırıda bulundu. Yani Türkiye'nin saldırıları da devam ediyor. Dolayısıyla Güney Kürdistan ve Rojava merkezli Eylül ayında yeni krizler, yeni çatışmalar kaçınılmaz gibi görünüyor. Sürecin gidişatı bunu işaret ediyor. Bir önemli gelişme Türkiye'den vardı bugün. İnsan Hakları Derneği açıkladı. İnsan Hakları Derneği'nin verdiği bilgilere göre cezaevleri idare ve gözetleme kurulları şimdiye kadar cezası bitmiş, cezaevinde cezasını çekmiş, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl her neyse yatmış 313 tane tutsağın tahliyesini engelliyor. Biliyorsunuz Türkiye'de yeni bir uygulama var. Cezanız bitiyor ama cezaevi idare ve gözlem kurulları sizi çağırıyor. Cezam bitti, işte pişman mısın, ders aldın mı bu cezadan, ne yapmayı düşünüyorsun gibi bir mülakat yapıyor. O kurulun da başında savcı var. Aslında paralel bir mahkeme. Yani her ne kadar cezaevi idare ve gözetleme kurulu diyorlarsa o da paralel bir mahkeme. Çağırıyorlar oradaki tutsakları, konuşuyorlar. Pişman mısın, değil misin? Ders çıkardın mı, çıkarmadın mı, ne düşünüyorsun, çıkınca ne yapacaksın filan gibi sorgulayan, biat ettirmeye, itirafçı olmaya zorlayan bir uygulama yapıyorlar. Bunu kabul etmeyen mahkumların da tahliyelerini engelliyorlar. Böylesi hiçbir ülkede, hiçbir sistemde, junta dönemlerinde 12 Eylül'de bile Türkiye'de görülmedi. Türkiye'deki junta döneminde çok ağır işkenceler, çok ağır zulümler yapıldı. Şimdi İnsan Hakları Derneği diyor ki 313 tane tutsak, ki bunların içinde yaşlılar var, hastalar var, kadınlar var. Sadece Sincan cezaevinde 14 tane Kürt kadın siyasetçi cezaları bitmiş olmasına rağmen, haklarında verilen, haksız yere verilen cezaları yatmış olmalarına rağmen tahliye edilmiyorlar. Önemli bir gündem maddesi aslında. Hani basınımızın imkanları olsa, zamanı olsa insanların bu 313 tutsağın her birinin portresini bir gün yayınlamak gerekiyor.
İnsan Hakları Derneği'nden isteyeceğiz ama bizim imkanlarımız o kadar güçlü değil. Fakat yine de bunu yapmak lazım. Çünkü benim tahmin ettiğim kadarıyla bazılarını yakından tanıdığım insanlar var. Onların kardeşleri, aileleri var. Yakınları var cezaevlerinde. 30 yıl, 33 yıl içeride olan, hasta olan, kanser hastası olan, diyalizle yaşamak durumunda kalan, bir takım sıkıntıları olan insanlar tahliye edilmiyor. Nedeni de bu cezaevi idare ve gözlem kurulları raporları. Savcı geliyor, sizi sorguluyor. Cezanız bitmiş olmasına rağmen size bir takım dayatmalarda bulunuyor. Kabul etmiyorsunuz bunu. Boyun eğmiyorsunuz. Kendinize olan saygıyı koruyorsunuz. Bu yüzden sizi tahliye etmiyorlar. Korkunç bir dram. Dolayısıyla bu da önemli bir gündem maddesi. Aslında bu siyasetin bu kadar yoğun olduğu bir ülkede, Türkiye'de, Kürdistan'da bu insani dramları gündemin dışında tutmamak, gündemden düşürmemek gerekiyor. O yüzden sizin de bilginize sunmak istedim. Cezaevlerinde ağır saldırı var. İnsan hakları ihlalleri var, işkence var, baskı var, zulüm var. Bir de psikolojik olarak insanları çökertmeye dönük olarak bu tahliye engellemeleri var. Bunlar önemli gündem maddeleri. Gözümüz kulağımız lütfen cezaevlerinin üzerinde de olsun. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.